Sıkıldı ruhum, düşer yine hüzün yüzümden. Avluda oturup bir sigara yakmış Leyla. Hasret dizinde, bir mektup elinde, boğuluyor yine bu sevgi selinde. İzmarit ve kül parşömende umut. Ama vuslat evinde, nice özlüyor her giden. Her gelen ten aratıyor gideni. Bekliyor Leyla, bekliyor. Bekliyor bu eve döndüm dememi. Aşk ikinci plan. Bir ilişki ancak huzurla bilenir. Severken ölmeyi düşünmedim. Bunu baştan kim bilebilir? Gözlerim artık sapsarı. Buram buram sen tutuyor geceler. Aklıma gelince deliriyor gibiyim. Huzurda kayıp ve yaş dolu peçetem. İlacın benim, ilacın Leyla. Bu da kaçıncı reçetem? Gündüz gelemedin, işin mi vardı diyor. İnadı bırak da bana gece gel. Kör geceler yine Leyla'm. İstesem de sana gelemem. İstesem de sana gelemem Leyla'm. Kalbini yeniden delemem. Ölüm bir kere yenmişken bizi ikinci kez beni yenemez. Biliyorum Leyla, biliyorum. Seven bir daha sevemez.
Sözüm şiirlerim mükemmelidir. Senden başkasını seven delidir. Yüzün çiçeklerin en güzelidir. Gözlerin bilinmez bir diyar gibi. Başını göğsüme sakla sevdiğim. Güzel saçlarında dolaşsın elim. Bir gün ağlayalım, bir gün gülelim. Sevişen yaramaz çocuklar gibi.
Bir can boğuluyor evimde sanki. Üzerime geliyor yıkılmış tavan, yağmura benzer.